Sonra tekrar bir buluşma. Bugün sizlerle birlikte avatar yapacağız. Öncelikle her şeyimizi çıkaralım. Şimdi buraya hat yazalım. Nerede yazmayın. Saç İngilizce de yazabilirsiniz. Saç da yazabilirsiniz. Ben bunu istiyorum. Şöyle. Arkadaşlar buraya sarı erkek saçı yazmalısınız. Çıkmadıysa yapmayın. Bende de çıkmadı bu sefer. Şuna basın. Şöyle hat yazalım. Arkadaşlar hepsini hat yazdığımızda yani hiç onların gerçek isimlerini yazmanıza gerek yok. Çünkü böyle çıkıyor. Şöyle bir deneyeyim. Yakıştı ama daha güzeldi. Tamamdır. Üstümüzde şey yapalım. Hat yok. Arkadaşlar hepsine hat yazdım. Çünkü hatla dilediğiniz kadar şey çıkar. Kafa yedi. Neyse. Bunu da hat yaz. Zaten şapka hat. Takkemi bulamıyorum. Şöyle yapalım. Üf, arkadaki ses beni yedi. Benim gerçek bu değil. Diğer Roblox şeyimde adı neydi? İki tane kulaklık vardı. Sonra ben diyorum ki ya ben kulaklığı boşuna almışım ya. Oğlum iki tane kulaklık ne işe yarar? Ne alaka?
Bunu yapacağım. Bence bu daha güzel. Üf, arkadaşlar ben bir şey yapmayı unuttum. Gözlük takacağım. Bakalım arkadaş. Bu siyah mı alacağım?
Bu ittifakta en azından intikam süreci
Ya kafayı yedi.
kimse kimsenin arkasından iş çevirmeyecek.
Uf arkadaşlar ya. Uf. Hiç oflamıyorum.
Evet, öyleyse zaferiniz şimdiden hayırlı olsun.
Şöyle yazayım. O sırada ben.
Bu
Bu sefer de gözlük şey.
Bakalım.
Aman ay.
Aklınızda bir şey varmış gibi geldi bana. Hem aklımda
Aha.
hem elimde.
Bakın bu çıktı. Neyse.
Feyyaz vergi kaçırıyor.
Aa.
Bilgisayarındaki bütün manzara dosyalarını buraya kaydetti. Başımdan bir şey çıkar mı bilmiyorum ama bir üçkağıt yaptığına kesinlikle eminim.
Tamam.
Ben bunu hemen inceletim.
Şu arkadan bıçaklanan şey ne?
Baş başa oturun, bir dertleşin, bir kaynaşın, her şeyi etraflıca düşünün, konuşun.
Şey yapın ne?
Unutmayın. Bundan sonra siz bir ekipsiniz. Biz bir ekibiz.
Yürüyüş.
Yahu cana geleceğine mala gelsin Songülcüğüm. Sen de bu kadar üzme kendini, boş ver. Yani çok da boş veremiyorum Canan Hanımcığım. Biz sonuçta evsiz kaldık ya. Yahu ben varken sen evsiz kalır mısın hiç? Ha? Hadi sen bize birer kahve yap da karşılıklı içelim. Af
Abicim. Üf, bu ne ya? Tamamdır.
Anne hanımım niye gelmedi yemeğe? Uyuyor mu gerçekten? Yok canım. Aklınca bana tavır yapıyor salak. Parfüm koydu ya. Yer beğenmiyor, o da beğenmiyor. Zekalı.
Aa şey, zıplamayı erkek yapacağım. Biraz abartı gibi oldu ama neyse. Arkadaşlar ses için çok özür dilerim. Artık video bu kadardı.
Anne yardım edecek başka bir şey yoksa ben bahçeye çıkayım mı? Aa, ne diyorsun? 5 karış havada değil. Başka yere getiriyor.
Herkese ahbap, herkese akraba.
Evet evet evde. Yok be siz ne zaman başlıyorsunuz? Tamam. Tamam anladım, hadi kolay gelsin.
Bunu da yapabilirsem.